Armut ağacımız meyvelerini vermişler. Ve fasulyeler. Bunlar da fasulye sırıkları. Ekşiliği kıvamında. Yine yeni bir köy vlogundan herkese merhaba. Bugün bahçemizdeki yabani otları temizlemeye gidiyoruz. Gündüz hava çok sıcak olduğundan dolayı bahçe temizleme işlemine akşam üzeri gidiyoruz. Burası da eskiden köyün ilkokuluydu. Köyde artık eskisi gibi çocuk nüfusu fazla olmadığından dolayı okulda yıkık bir şekilde duruyordu. Sonradan burayı yıkıp köy derneğince yeniden yapıldı. Ve burası artık köyün cenaze ve düğün yemekleri için kullanılıyor. Herkes burada toplanıyor. Ve burası da bahçemize giden yol. Etrafı ağaçlarla kaplı olduğundan dolayı ben buraya yeşil yol diyorum.
Kuş konmuş. Ben size camdan gördüm yani. Kuş konunca dedim ki yok onun sünnet bana biber diye.
İki ay oldu değil mi? Nisan, tabii Mayıs, Haziran. İki ayda bahçenin son durumu böyle.
Hı hı. Bak bunları sonradan bunlar şey verdi. Bir tane verdi.
Bunlar patates mi?
He, bayağı dün küçücüktü.
Teyze, buradakiler patates mi şey mi ne?
Patates patates.
Patateslerimiz. Ve mısırlarımız iki aydaki gelişimleri bu şekilde. Evet, aşağıya kadar mısır.
Ve nohutlar, taze nohut, mısırlar ve arasında nohutlar. Evet, bahçemizin iki aylık gelişimi şimdilik böyle. Evet, buralar patates,
Patlıcanların hepsinde tohum var.
bir domates
Fasulyeleri oradan buldum. Fide olarak. Ee,
ve elmalarımız.
Ondan sonra ne kadar
Domates, biber,
patlıcan,
biberler, domatesler ve kabak. Kabak bayağı bir. Burada da soğan var herhalde.
soğan.
Evet.
Burada pırasa var.
Ve kabak
Güzel. Bunları da Ali abim verdi bana da. Şunları da Ali abiden meyve diye ektim. Şey.
ve
Şey var ya.
armut ağacımız
Ona
meyvelerini vermişler. Evet, ceviz ağacımız şu anda bir tane meyvesi var.
Hadi çağırıyorlar. Beni herkes görmekten bıktım artık. Biraz da elini
Bu sene iki tonluk bir depo aldık bahçemize. Sulamak için bu şekilde o da. Ve iki aydaki gelişim bahçemizin bu şekilde olmuş. Bunlar neydi?
Hangi?
Şurası
Lahanayla patlıcan.
lahana ve patlıcanlar.
Pırasa var.
İpine bağlıyorum yine rüzgar rüzgar.
Ve fasulyeler. Bunlar da fasulye sırıkları. Çıkan domates var mı hiç?
Şey,
E, biberleri gördüm orada.
bunlar fasulye.
Ve şeftali ağacımız. Şeftalide henüz bir şey yok.
Yok yok döküldü bu sene.
Döküldü mü? Bu vişne ağacıydı değil mi? Evet, bahçemizin vişnesi. Evet. Ekşiliği kıvamında. Ayvalar. Cennet hurması hangisiydi? Burada yok muydu? Şuydu. Kurumuş hep. Niye böyle olmuş ki ya?
Ay yerden
Allah Allah.
ya ya o
Hmm. Çilek oldu mu hiç? Gördün mü?
oldu. Üç tane var. Kuşlar yiyor ya.
Hmm.
Mayıs, Haziran iki ayda böyle olmuş. Mısırlarımız bu sıra olduğu gibi mısır. Ne var? Ha? Ne yuvası? Ve üzüm salkımı, asma yaprakları burada. Ve bu ağaç mahlep dedikleri bir mahlep ağacı diyorlar. Ve meyveleri de bu şekilde.
Böyle biraz daha netleştireyim. Evet, bu şekilde bir meyvesi var. Bu mahlep ağacının meyvesinden bildiğim bu bölgede şarap yapılıyor. Ve erik ağacı bizim bulunduğumuz konum gereğiyle biraz rüzgarlı bir alan burası. Meyveler biraz daha geç yetişiyor. Evet, bir kuş buraya yuva yapmış. Üzüm salkımlarının olduğu yere. Evet, şöyle. Evet, buraya bir kuş yuva yapmış. Yapraklardan gözükmüyor, evet. Ve tabi bu otlar hep temizlenecek.
Dayı ben işte alırım diye şey yaptım, çeri değil bu şey. Yumurta limda. Aldım burayı, bu doldurunca kaldıydı. Demek ki fideler karışık olup seçemeyince önce bunları ekmişim. Sonra da bak şunlar yer fıstığı.
Ya onlar. Hmm.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.